Kaptan Pengu ve ekibi bu kez 90 milyon yıllık dostları Yozo ile şehirde unutulmaz bir kurtarma operasyonuna girişiyor. Macera boyunca doğayı tanıyan Yozo, bir bilim insanı olan Profesör Alfa tarafından kaçırılınca olaylar bambaşka bir boyut kazanıyor. Kahramanlarımız hem Yozo'yu kurtarmak hem de doğanın dengesini korumak için büyük bir mücadele veriyor. Film, Profesör Alfa adlı bir bilim insanı tarafından kaçırılan dostları Yozo'yu kurtarmak için zorlu bir maceraya atılan Kaptan Pengu ve arkadaşlarının hikayesini konu ediyor. Sevdiği adamı geri kazanmak için büyücüye giden Helen yasaklı büyüler yapar. Ancak bilmediği kutsal bir soybağı vardır ve bu büyüler nesiller boyunca süregelen Kulyas cinlerinin lanetini yeniden uyandırır. Artık cinlerin boyut kapısı açılmıştır. Sevdiği adam felaketlerle karşılaşırken Helen kendisini korkunç olayların içinde bulur. Soyuna ve kendisine bulaşan lanetten kurtulmak için Kars'taki dergaha giden Helen, burada Mustafa Hoca ve Yavuz ile birlikte cinlerle mücadeleye girer. Yasak bir aşk, kanlı büyüler ve cin ayinleriyle karanlık sırlar açığa çıkar. Helen'in kurtuluşu ancak büyük bir bedelle mümkündür. Kars, İstanbul ve Amerika üçgeninde geçen bu hikaye 18. yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'ndan günümüze uzanarak kanlı cin tarihini ortaya çıkarır. Film, Helen'in sevdiği adamı geri kazanmak için yasaklı büyüler yaptırmasıyla Kulyas cinlerinin lanetini uyandırmasını konu ediniyor. Maybrook adlı kasabada aynı sınıftaki tüm çocuklar bir çocuk hariç bir gece aniden kaybolur. Bu gizemli olayın ardından kasaba halkı neyle karşı karşıya olduklarını anlamaya çalışır. Film, kasabadaki biri hariç tüm çocukların bir gece aynı saatte bir anda kaybolması sonucu kasabalının olayı aydınlatmaya çalışmasını konu ediniyor. New York'taki ailesinin ani ölümüyle derin bir yasın içine düşen Anna, Florida'ya büyük annesinin yanına taşınır. Yeni bir hayata tutunmaya çalışırken kasabadaki gençlerle yakınlaşır. Ancak bir gece tanık olduğu korkunç bir şiddet olayı Anna'yı içinden çıkılmaz bir kabusun tam ortasına sürükler. Artık kaçacak yeri kalmamıştır. Film, ailesinin ani ölümüyle Florida'daki büyük annesinin yanına taşınan genç Anna'nın kasabanın dehşet dolu gizemleriyle tanışmasını konu ediniyor. Çılgın Cuma filminde yaşananlardan 22 yıl sonrasını konu edinen film, artık kendi ailesini kurmuş olan Anna ile annesi Tess'in yıllar sonra bir kez daha aynı sürprizle karşılaşmasını konu ediniyor. İlk filmde yaşadıkları sıra dışı kimlik değişiminin ardından hikaye bu kez Anna'nın kendi kızı ve üvey kızı ile birlikte bambaşka bir hayat kurmaya çalışmasıyla devam ediyor. İki aile birleşme sürecinde karşılaştıkları zorluklarla baş etmeye çalışırken Tess ve Anna bir kez daha kaderin sürprizlerine hazırlıksız yakalanıyor. Film, çocukluk arkadaşlarıyla yıllar içerisinde daha az görüşmelerine üzülen Ren'in eskiden olduğu gibi arkadaşlarıyla daha yakın olmak için altından kalkamayacağı bir yalan söylemesiyle gelişen olayları anlatıyor.
Alzheimer hastası polis memuru Özgün Tekin, kızını bir trafik kazasıyla kaybettikten sonra polis kimliğinin, hastalığının ve geçmişinin sırtına yüklenmiş olduğu zorluklar ile başa çıkmaya çalışır. Film, Alzheimer hastası bir polis memurunun kızını kaybettiği trafik kazasının sorumlularını araştırmasını konu ediniyor.